Süleyman Soylu'nun koltuğu en büyük rakibine gidiyor. İşte Erdoğan'ın Soylu yerine düşündüğü isim. Korkusuz yazar Ahmet Takan, Erdoğan'ın İçişleri Bakanlığı koltuğuna Berat Albayrak'ı getirebileceğini yazdı. Takan, Erdoğan'a yakın bir siyasetçiye dayandırdığı köşe yazısında kaynağının sözlerini şöyle aktardı. AKP içinde Devlet Bahçeli'nin tavırlarından dolayı duyulan sıkıntılar da gizlenmiyor. Tayyip Erdoğan'ın da daha fazla bunlara katlanabileceğini düşünmüyorum. Çok uzun bir zaman sonra değil, en uygun zamanda mutlaka Süleyman Soylu'yu görevden alacaktır. Sana çok enteresan gelebilecek, hatta inanmayacağım bir şey söyleyeyim. Berat Albayrak'ı veya aileden birini İçişleri Bakanı koltuğuna oturtursa şaşırma. Neden böyle düşündüğümü de anlatayım. Şu anda Erdoğan'ın tek tam olarak kontrol altına almadığı neresi var? Polisi, jandarması ve kaymakamları ile İçişleri Bakanlığı. İşte o yüzden Soylu'yu görevden alır ve oraya aileden birini oturtabilir. Bağımsız yayınlarımızın devamı için Dürüst Bakış kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve yorumlamayı unutmayalım.